Tamam diyor, önce bunu yap sonra ona da katılırsın diyor. Bir de benimle dalga geçiyor. Ben 55 yaşındayım diyorum. Ne fark eder? Yaş sadece rakamlardan ibaret. Likya yolunun nerede olduğunu bilen var mı? Likya yolu Fethiye ve Antalya arasında 535 kilometre uzunluğunda 1992-1999 yılları arasında İngiliz vatandaşı Kate Down tarafından ortaya çıkarılan tarihi bir yol. Son zamanlarda neredeyse tüm dünya tarafından popüler bir yürüyüş yolu haline gelen Likya yolu benim de uzun süredir yürümeyi istediğim bir yol. 535 kilometre. İnsanlar burayı etap etap yürüyorlar genel olarak. 40 gün sürüyor. 30 günde yürüyen var. 20 günde yüründüğünü biliyorum. Uzun zamandır düşünüyorum dedim ya. Uzun zaman içerisinde de bazı şeyler değişti. Mesela geçen ay bir yol bisikleti aldım. Yol bisikletini salı günü aldım. Pazar günü de Seferihisar yarışlarına katıldım. 46 kilometrelik bu yarışı 280 kişi içerisinden 187. olarak bitirdim. Bunu başarabilmemi sağlayan en önemli faktör yürüyüş. Bu arada başka bir şey daha gelişti. Son zamanlarda bunu çalışmaya başladım. Yalın ayak yürü. Madem ben buraları yürüyorum, neden doğayla daha iç içe olmayayım, neden temas etmeyeyim dedim ve buraları son zamanlarda yalın ayak çıkmaya başladım. İstediğim her yerde, taşta, toprakta yalın ayak yürümek üzere antrenman yapmaya başladım. Umarım Likya yolunda yalın ayak tamamlayabilirim. Çok zor görünüyor ama içimden geçen bu. Tabii bu imkansız, imkanlı bilemiyorum ama en azından büyük bir bölümünü yalın ayak yürümek istiyorum. İnsan beyni garip bir şey. Gece yatıyorum, bana diyor ki altı üstü 346, 349 kilometre. Neden Likya yolunun başlangıcına kadar bisikletle gitmiyorsun? Bas buradan bisikletle git. Orada bisikleti bırakırsın, oradan ileriye yürüyerek gidersin. Şimdi beynim bana bunu söylüyor ama bir yandan ben de diyorum ki kondisyonum yetmez. Uzun yol yarışçılarının yaptığı dünya çapında yarışlar var bu konuda düzenlenen. Tamam diyor, önce bunu yap sonra ona da katılırsın diyor. Bir de benimle dalga geçiyor. Ben 55 yaşındayım diyorum. Ne fark eder? Yaş sadece rakamlardan ibarettir. Düşününce mantıklı geliyor. Bir yandan da korkuyorsun. Daha sonra ne kaybederim fikri beni tüm bunları yapmaya yönlendirdi. Yani İzmir'den Fethiye Likya yolu girişine kadar 349 kilometre bisiklet kullandıktan sonra 535 kilometre Likya yolunda yürüyerek veya koşarak tamamlamam. Ve bunların tamamını 14 günde yapmam gerekiyor. 15 gün değil, 14 gün. 1 Nisan saat 00.00'da başlayacağım bu yolculuk 14 Nisan 11.59'da bitmiş olmak zorunda. Daha önce böyle bir şey yapmadım. Daha önce böyle bir şey duymadım. Tek bildiğim şey yeterince çalışırsam bunları yapabilirim. Ve bunları yaparken de biraz eğlenmek istiyorum. Mesela bu ip atlamayı yapmak. Mesela bu yüksekliğe zıplamak. Mesela bu barfix'i çekmek.
H.O. Raps Grateful Dead, back to take over the globe. Now break bread, I'm in Boeing Jets.
Mesela bu şınavı çekmek.
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Mesela bu şekilde parende
हाँ भूला मैं जहाँ मैं मस्ती में घूमूं।
ve 10 dakika plankte durmak. Hatta bunları mümkünse birlikte yapın. Bu çok çok daha eğlenceli. Ve ayrıyeten açlık, yani otofaji. Artık günümüzde bunu herkes neredeyse biliyor. Küçük küçük uygulayan da var. Ben şimdiye kadar 3 günü anca yapabildim. Bunu daha ileriye taşıyamadım. Belki birlikte daha uzun açlıklarda yapabiliriz. Ve William Bates egzersizleri. Büyük ihtimalle şimdiye kadar birçoğunuzun hiç duymadığı William Bates egzersizleri tamamen bununla ilgili. Yani gözümüzün de bir egzersizi var. Eğer William Bates egzersizleri işe yarıyorsa bunu da birlikte test edip bu gözlüğü birlikte fırlatacağız. Bu Likya yolu çalışmalarım sırasında arkadaşlarım video çekip sizlerle paylaşmam konusunda beni yüreklendirdi. Bana da son derece makul geldiği için bu süreçteki acılarımı, başarılarımı ve başarısızlıklarımı, ızdıraplarımı ve coşkularımı sizinle paylaşmaya karar verdim. Peki sizin en büyük korkularınız ne ya da sınırlarınız? Hangi meydan okumayı benimle birlikte yapmaya varsınız? Gücünüz var mı ya da sabrınız? Daha önce çok duydum, hiç kullanmamıştım. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.